Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir çılgınlık yapıp nereye geldik? Afyon'da okuyan Selim Burunkaya kardeşimizi ziyarete geldik. Hadi gidelim. Kesinlikle haber vermedik. Çok gizli. Tanıtmadım Optik Yusuf ve Enes Baytaroğlu. Kameramanım Ardi bu. Kendini çekebilirsin abi. Ev arkadaşı var Selim Burunkaya'nın. İnşallah bizi dövmez. Bunlar birazcık şey ya, ders çalışıyor, kafa biraz çok çok farklı, bizi dövebilirler.
Farklı mı? Şimdi Selim'in evde ne yapacağız Mehmet Ali?
Sohbet, muhabbet, hasbihal.
Sohbet muhabbet.
Peki Selim'in dolabını bugün çekeceğiz mi?
Evet.
Çekeceğiz.
En önemlisi o.
Ne oluyor? Hangisi Selim? Ama olmadı, gel kapıyı.
İşte bu. Ya abi bildi, fark etti ya.
Bir video mu çekiyorsun lan?
Çekiyoruz.
Yemin et.
Hadi kapat. Açılmıyor kapıyı.
Çoraplara bir çoraplara.
Selamünaleyküm.
Oğlum ne alaka?
Selim kardeşim.
Kardeşim.
Kanka merhaba.
Tamam, hoş geldin.
Video çekiyor, sıkıntı olmaz değil mi?
Yok, sıkıntı yok. Her yerde paylaşabiliriz televizyonlar falan.
Ben biraz ünlü biriyim Dinar'da da.
Dostum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, hoş geldin.
Selim Burunkaya kardeşimin nargilesini de çıkardı bu.
Merhaba kardeşim. Sayın hocam.
Adam ne yapayım?
Şöyle bir evi turla, bir gez bir kameramanım.
Gel.
Selim tanıtıver evi.
Selim'im, takipçiler bir şey çok merak ediyormuş.
Neyi merak ediyorlarmış? Evet arkadaşlar, bura benim odam.
Nesin kanka, nasılsın?
Şöyle şu detayı çekersek.
İyi ya, Selim'le gelelim gelelim deyip duruyoruz işte. Öyle bir uğrayalım.
Böyle. Dostlarım ziyaretime gelmiş.
Osimhen. Bak şunları falan çek ya.
Şu detayı çek.
Aa bak burada da şurada şey var.
Şunu çek.
Icardi ve Atatürk
Selim
Icardi ve
arkadaşlar.
kardeşim.
Atatürk burada da var.
Selim kardeşim,
Çek bunları.
Selim'in odası bu mu?
takipçilerimiz üstüne.
Atatürk detayını da çıkardı bu.
Selim kardeşim.
Efendim kardeşim.
Atatürk detayı kameraman.
Takipçilerimiz bir şeyi çok merak ediyorlarmış.
Neyi?
Senin dolabını.
Dolabını.
Dolabı mı?
Selim Bey
Mutfaktaki dolabını.
Mutfak dolabı mı?
Göstermemizi ister misin?
öbür oda arkadaşın odasında tanıtıyor.
Emo.
O arkadaş da çekelim dedi.
Gel gel.
Çekelim evet.
Ben de Selim'in ev arkadaşı, oda arkadaşı, odamızı tanıtıyoruz.
Adınız neydi? Evet, tanıt bro, dinliyoruz seni.
Tanıtıyoruz. Kusura bakmazsanız çok gösterme kardeşim. Şurada donlar monlar var.
Oraları gösterme donları monları.
He. Odamızı topluyoruz. Böyle oturma düzenimiz var.
Memleket nereydi kanka senin?
Adana.
Adana merkez mi neresi?
Adanalıyız. Aynen Allah'ın adamı. Kozanlıyım elhamdülillah çok şükür. Ama Adana merkezde yaşıyorum.
Şalgam var mı evde?
Şalgam burada yok. Bitti.
Burada abi.
Bitti. Getireyim sana.
Ben acı sevmiyorum. Acısız varsa olmaz mı?
Yok olmaz. Acısız da biz getirmiyoruz.
O zaman acılı içerim senin için. Neyse kameraman kapattı, hasbihal edelim biraz. Değiştiririz onları.
Evet. Emre kardeşimizin
Şeffaf bir yapabiliriz.
Bana yanlışlıkla yazıyor,
nargilesi. Arada tüttürüyor. Ben karşıyım ama.
Menüde ne var bugün?
Bugün menümüzde tavuklu makarna yapacağız inşallah. Güzel bir şekilde.
Abo. Çek şöyle evi de geniş şöyle bir. Ev sahibiyle aranız nasıl peki Selim Bey?
Ev sahibinin aramız iyi çok.
Ev sahibiyle konuşmadım.
Vallahi.
Daha hiç merhaba merhabamız gene.
Selim biraz insanlara şey yaklaşır, tatlı yaklaşır. O hallediyor mu?
Yok biz emlakçıyla konuşuyoruz ya. Genelde he.
Ha, ev sahibiyle alakanız yok yani.
Evet.
Yok ev sahibi yok ki.
Bizim emlakçı şey kanka. Böyle her işi hallediyor yani ev sahibinin. Sadece emlak işi değil. İşte bu aşağıdaki.
Emrah sarı gibi ha?
Ya bu her şeyi hallediyor. Ya ev kiradan tut, şeyden tut her şeyi hallediyor. Öyle olunca <laughs> işte şey iş kalmıyor.
Biraz yakın, rahatsız olduysa yakın çekim almayabilir.
Biraz uzak çek ya.
Buzdolabı detayı çektin değil mi?
Emlakçı Afyon'un baronu olabilir mi ki?
Emlakçı kanka bayağı büyük bir şey yani.
Peki Selim Bey, kızlarla aranız nasıl?
Bayağı büyük emlak.
Tam merkezde oturuyorsunuz.
Yani aramız çok yok ya.
Gelirken en az 3 tane sarışına aşık oldu.
Öyle mi?
Doğru.
Klasik ya.
Sen platine gitti aklımda. İki tur onun için döndüm de. Sonra kaybettim kızı ya. Bir şeyler oldu anlamadım.
Yemeğimi de ortasında çekerim abi bak. Var yani.
Evet, ya kan dökülüyor. Hiçbir şey olmasa kan dökülüyor.
Hiç denk geldin mi öyle hani kan dökülme cart curt?
Benim önümde oldu. Nasıl oldu? Biz Merkez Park'ta yürüyorduk. Eski stat çarşıdaydı. Biz kalabalık. İki tane de Demirsporlu Allah Demirspor falan diyorlar. Biz de bir tık daha şeyiz hani. Dine yönelimli hani.
Yani Allahu Ekber tarzı.
He gibi.
Anladım.
Ne bileyim bir işte diyor sizi böyle yapacağız şöyle yapacağız. Bizim de bir 19 Mayıs'ta oturan pis mahalle. Orada bir tane çocuk vardı. Çıkardı cebinden neşteri. Vurdu buradan ortadan ikiye yardı.
Az siktir.
He, tam bıçaklayacaklardı falan, polis molis geldi. Biz kaçtık tüh. Ama biz kalabalıktık.
En iyisi. Selim Adana'ya düğüne gittiğin arkadaşın.
He.
Ha Emre işte.
Benim abi evlendi. Düğüne gitti.
Emre'nin şeyde beIN Sports'ta falan röportajları var.
Ha.
Şaka yapma.
Vallahi.
Görebilir miyiz peki? Bulabilir miyiz?
Facebook'ta mı vardı?
Valla bulmaya çalışak, telefon şuradaydı.
Neredeydi?
Şu muydu? Halıyı da çek, halı detayı çok önemli.
Azıcık Selim'i de çek.
Boğaza çorabı çek.
Vallahi.
Mutfakta da
Selim Bey bizim için mi yoksa çıktı bu tavuk, yoksa her zaman evde mi yemek yaparsınız?
sizin için. Sizin için çıktı. Normalde bugün dışarıdan yemeyi düşünüyordum ama
Dersler nasıl? Finallerden kalma durumu falan filan.
yok kanka ya. Bir tane ders vardı işte. İkimiz de <laughs> düşük.
Hmm.
O da ilk günden girdik. Hallettik. Diğerleri rahat ya.
Peki Selim'im, şimdi şöyle bir olay söyleyeyim sana.
Söyle.
Senin yanına uğramadan geçen sene gitmem hakkında ne düşünüyorsun?
Yorum yapmak istemiyorum ya. Geçen sene Emre gelmiş buraya, tamam mı? Nerede yaptın sen kahvaltıyı?
Unuttum ya, ne bileyim.
Burada mıydı?
Buradaydı canım.
Peki kim ne dedi sorsun bakalım. Selim'in yanına koy beni de.
Bak şimdi o olay çok farklı. Şimdi ben sana en baştan anlatayım. Şimdi ben bir anda oldu gece. Böyle böyle yazıldı hemen. Gel falan fistan. Tamam dedim, geliyorum o zaman. Uçtum ben de. Sen dedin ki beni Selim'in yanına bırak. Şimdi orada durumlar tutmadı yani. Benim hemen geri dönmem lazımdı. Kahvaltıyı yapıp o şahsiyetle. Ondan sonra geri dönmem lazım olduğu için Selim'in yanına bile uğramadım. Sonra Selim'i aradım. Kanki ben Afyon'dayım, şimdi geri gidiyorum dedim.
Niye arıyor oğlum? Bari söyleme.
Öyle dedim mi?
Dediler. Bari söyleme. Ben de inanmadım Allah var bak tamam mı? Ben dedim şaka yapıyordur herhalde dedim. Yani öyle bir şey yapmamıştır. Sonra ciddi ciddi gelmiş.
Ben dedim ama Selim'in yanına bırak, biz Park Afyon'dur, odur budur da gezeriz dedim.
Evet.
Yoldaki sisi çekmedik ki çok pişmanım.
Ne oldu yoldaki ses?
Sisi çekmemiz lazımdı.
Sis çok kötüydü.
Ha.
Camı açıyorum, içerisi de sis oluyor.
Kanka videoyu bulamadım da şöyle bir fotoğraf var şöyle.
Nasıl zorlu yollarda. Hangisi sen şu mu?
Video Facebook.
He, o otelin tepesinde olan.
Bakayım bir.
Video Facebook'taydı herhalde ya.
Şöyle.
Facebook yok ya. Otelin tepesindeki işte.
Şu sen misin telin tepesindeki?
Ha.
Ya acayip fanatiktir Emre.
Daha geçen Ankara'ya gittim.
Bir de arkadaşı da göster.
Ankara'ya gittim deplasmana geçen. Gençler Birliği deplasmanına.
Passolig falan var mı?
Var. Ben ilk çıktığımda çıkardım. 2016 kanka.
Vallahi helal olsun, fanatiksin yani.
2000.
Acayip fanatiktir lan.
Evet. Ben şehir şehir gezerdim.
Selim'im de Türkiye Spor hakkında.
Nereye gider Adanaspor biz oraya gideriz. Şehir şehir gezdik. Afyon'a ilk o zaman geldiydim. 3-0 yendiydik hatta. Hatırlıyorum.
Ama siz mavilerden bir tık kötü gibisiniz ya. Yanlış anlama da.
Öyle. Ya kalabalık değiliz. Onlar çok kalabalık.
Semt olayı falan mı var böyle Kadıköy'dür, çarşı mevk?
Yok yok.
Öyle bir şey yok değil mi?
Bizde karışık.
Karış.
Evet. Ben babam Demirsporlu.
Adanaspor.
Vallahi.
Evet, Adanaspor.
Ha, Adanaspor biraz daha böyle şey halkın takımı.
Hmm.
İşte benim tutacağım takım.
Demirspor terörist kanka. Ahmet'le maç yapıyoruz. Ahmet Sporlar Demirspor şeyi açıyor.
Al işte.
Teröristler. Terörist kesimi de var yani Demirspor'un. Bizimki bir tak daha milliyetçi kayıyor.
Tam Mehmet Ali'lik bir takım.
Evet, tam benlik bir takım yani.
Tam da benlik takım işte. Milliyetçilik girince.
Selim'in duvarları boyasanız lan.
Adil Burunkaya ne yapıyor?
Ne?
Selim, Adil Burunkaya ne yapıyor?
Duvarları boyasan.
Adil Burunkaya mı?
Hı hı.
Kötü mü boyuyorsun?
Adil Burunkaya Dinar'da takılıyordur ya.
Görmüyorum son zamanlarda.
Ha?
Son zamanlarda görmüyorum.
Gömü çıkmış gibi duydum ben de.
Vallahi bilmiyorum ya. Ne gömüsü?
Altınlar bozdurulmuş gibi.
Sen ne gömüsü dur galiba.
Böyle şeyler var yani Selim Dinar. Seni okutmaya seni bana artık nerede diyormuş.
Kulağımıza geldi bir şeyler.
Kardeşim ben duymadım vallahi. Siz duyduysanız.
Kanka sen Afyon'dasın zaten.
Abi burada bir kişi eksik, o da kim biliyor musun senin?
Sen nasıl duydun?
Kim?
Kerim Zobalı.
Kerim Zobalı geliyordu güya.
Buradan Kerim'e selamlar. İzliyor videolarımı.
Arayacağım az sonra. Arayacağım az sonra.
Kerim ama kolpa çıkmış o zaman. Biz geldik yani.
Sıradaki hedefimiz Yasin Gürer Eskişehir mi?
Sınavın birinden kanka sınavın
Sıra sıra dolanalım mı Enes?
birinden kaldım diyor. O yüzden diyor ona çalışmam lazım. İkinci dönem geleyim diyor.
Aa bu Kerim biz bak buradayız.
İkinci döneme kim öyle kim kala deseydin ya.
Vallahi dedim de bilmiyorum ya. Arayacağım az sonra zaten. Diyeceğim dostlarım geldi diyeceğim. Hani sen neredesin diyeceğim.
Bu dolap molap hepsi evin içinde miydi Selim?
Yani.
Ha, biz kanka bir tek televizyon aldık. O da küçük bir şey vardı bizim.
Mikrodalga?
Ne?
Onu da mı siz getirin mikrodalgayı?
Ha, yok yok. Hepsi içinde.
Enes'im siz biraz Zübeyde Hanım olmuşsunuz.
Kanki biz Zübeyde Hanım bizim konumu biz konum için tuttuk
Ama konumu gerçekten iyi.
Evet ondan. Onun için.
Biz konum için tuttuk orayı.
E siz kanka ne oldu? En son hatırlıyordunuz.
Kanki atılmaya çalıştık.
Adam Mehmet'e şey vermişler.
Adam atmadı. Adam bizi atmadı.
Yatak.
Mehmet'e kabullendi falan bir şeyler döndü. Öyle olunca biraz olaylar değişti yani.
Allah Allah.
Oradan dolayı atılmadık yani. Bir de bizim o bulduğumuz öbür ev pek iç açıcı gelmedi bana.
Hı. Niye? İyi diyordunuz onu.
Kanki iyi de ya bir tık daha uzak.
Hı.
Peki Selim, Afyon'un neye meşhur?
Ha, Afyon'un lokumu meşhur. Ondan sonra.
Selim onu geç, meşhurluğu falan geç. Onu herkes biliyor. Pek gerçekten Dinarlı olduğun için
Hı.
Zorbalanıyor musun?
zorbalanıyor mu burada?
Sence öyle bir ihtimal var mı?
Ben ciddi diyorum ya.
Yo.
Afyonluların öyle şey var ya.
Neden Yusuf kardeşim bonzo çorabı giydin?
Peki Afyon'un şivesi neden gelişik değil Dinar'a göre?
Onu diyorlar mesela. Emre falan da diyordu başta işte Afyon'da <clears throat> değişik konuşuyor. Sen hiç öyle konuşmuyorsun diye.
Gari falan filan tarzı mı?
Evet. Aynen. Ya değişik konuşuyorlar harbi yani.
Senin bilgisayara götüreyim de FIFA oynayayım.
Daha demin FIFA oynuyorduk siz gelmeden.
Benim kariyer oynuyor mu duruyor mu da?
Senin kariyer gitmiştir ya.
Yemin et.
Veya duruyorsa da bilmiyorum.
Aldım şey Enes.
Selim seninle bir vs atıyoruz mu o zaman?
FIFA'da mı?
Dinle bir dinle. FIFA'yı nasıl oynuyor biliyor musun?
Atalım.
Şey gibi. NSS grafikleriyle oynuyor.
Kol mol var mı? Ne oynuyorsun?
Kanka. Ya kolla oynuyorum da.
Ya şey olmuyor çok hani. Burada 22 oğlum, FIFA 22 var.
FC kaç var? Ha.
Ben bilgisayar çok iyi değil.
Bana kol koymuş. Ben de bu kolu niye koyuyor diyorum.
Yoksa ben kesin alırdım 24.
Hatırlıyor musun? Tuşlardan ayarlamaya çalıştıydım.
Cahil ya. Cahil. Bu kadar cahil olamaz bir insan.
Abi ne yapalım? Porsama'da FIFA yoktu ki.
Adam PES oynamış.
<laughs>
Kol koydum tamam mı? Kolla oynasın diye. <laughs> Bunu niye koydu ki? Ben klavyeden oynardım.
Ay, PES'le nasıl oynuyorsan E'den hızlı koşuyorsun falan. Hepsini ayarladıydım ama öğrenesiye öldüm yani. Bir maç yapabildim sadece. Selim'in bu arada Kokina'yı yolladım, haberin var mı?
Valla.
Çok yağ yapmazsan sevinirim.
Niye? Sporcu musun?
Evet.
Yeter yani.
Şuradan aç işte bas.
Nerede? Bastım, çalışıyor.
Bas.
Bastım. Hani niye açılmıyor?
Bekle bekle açılacak şimdi. Mehmet Ali kardeşimiz GTA 5 oynuyor.
Sevmem ben GTA Vice diyeceğim ama kıramadım. GTA 5 varmış telefonumuzda, şeyimizde, bilgisayarımızda. Fanatik misin Selim Bey? Her taraf Galatasaray falan.
Yok ya, fanatiklik. Pek yok yani fanatiklik.
Icardi, Osimhen hangisini tercih edersin peki?
Ya, ikisini de seviyoruz ya. Yani.
Icardi'nin karıya şöyle diyorlar.
Yok yok.
Şöyle diyorlar Icardi'nin karıya, doğru mu Selim Bey?
Yok yalan. İftira her şey.
Peki El Nesri'nin Osimhen'den daha iyi olması? Osimhen'in golleri penaltıdan.
Sadece gülüyorum ya bu yoruma.
Kafa golü falan filan hesabı.
Sadece güldüm bu yoruma.
Ligin şampiyonu kim olur sence?
Yani bence tartışmaya açık bir konu değil bu.
Fener değil mi?
Yani seyirci
Oğlum Posimen lan Posimen. Penaltıdan başka gol atamıyor.
Şöyle gel.
bu yorumu seyircilerimize
Aynısını ben de dedim. Aynısını ben.
Penaltıdan başka gol atamıyor.
bu yorumu seyircilerimize bırakalım.
Aynısını.
Yani şampiyonun kim olacağı belli. Yazın yorumlara. Şampiyon sizce kim olur?
İstatistikleri söylüyorum. En-Nesyri maç başı 49 dakika görev almış. Osimhen 84 dakika.
Evet.
Daha çok maça çıkmış. Neredeyse golleri eşit. Hatta En-Nesyri'nin penaltı golü de yok.
Attığı gollere bakın bir dakika. Önce En-Nesyri'nin attığı gollere bakın, sonra Osimhen'in attığı gollere bakın.
Evet yok, hep kafayı. Bak.
Tamam bak bir tane rövaşata
Adam
Adam penaltı çizgisinden kafa vuruşu ediyor.
var.
Kim atabilir orada?
Bir tane rövaşata golü var. Başka? 3 tane de penaltı golü var.
oğlum bak, adam Tottenham maçını çözmüş tek başına.
Abo, bu da bizim Manchester maçını çözdü.
He.
Nerede çözdü ama?
Tam yeniliyordu.
Oğlum boş kaleye yalandan bir tane gol attı.
Etme Allah için ya.
Oğlum açtı gol, açtı golü. Attı golü aç.
Kaç tane puan aldırmış? En-Nesyri kaç tane puan aldırdı?
Osimhen puan aldırmadı mı?
Doğru diyor.
Lan iki golün ikisinde Osimhen attı. Şey attı.
El Nesri.
En-Nesyri attı son maç.
Yorum yapmayacağım. Seyirciler, izleyenlerimiz yoruma yazar zaten.
Niye açılmadı bu ya?
Yorum yapmayacağım. Osimhen'le En-Nesyri'yi karşılaştıran bir şeyde yorum yapmak istemiyorum yani.
Hangisine basıyorum? Story moduna mı?
Bunu kavursana.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle daha çok gezilerimiz olacak. Eskişehir gezimiz var. Yasin Gürer kardeşime buradan selamlar. Yasin'e de selamlar.
Selim kardeşimin eline sağlık. <laughs> Hayır.
Şimdi yan çek. Heh. Bas bir yerimizi çek.
Ardam yemek hakkındaki yorumlarını alabilir miyiz?
Yemek harika. Misafirperverlik harika. Bayıldım. 10 numara her şey.
Baytar.
Ona o kadar makarna verdik.
Yeter, çok bile.
Baytar herkes kendi önünden yesin dedi.
Demedi öyle bir şey.
Selimcim.
Dostlarım ziyaretime gelmiş, çok mutluyum. Afiyet olsun herkese.
Arkadaşım.
Peki turşumuz Dinar'dan gelme mi?
Dostumun dostları gelmiş başımın üstüne, afiyet olsun.
Peki.
Dostumun dostu dostumdur bu saatten sonra.
<laughs> Aynı kafiye gibisiniz. Peki bu turşu Dinar'dan gelme mi?
Ya Adana'dan geldi.
Adana'dan gelme mi? O zaman bir tadım testi.
Evet.
Sesi kes. ASMR.
Abi yemek yerken de ağzıma sokulmasından nefret ediyorum ben ya.
Güzel bir söz söylemek isteyen var mı bugüne?
Çok güzel. Çok güzel bir turşu. Oğlum benim bitmedi lan röportajım.
Eyvah, Enes'imden geliyor bir şey.
Koyun
<laughs>
40 yıl kurttan korkmuş ama sonunda onu yiyen çoban olmuş. Tamam.
Harika. Selim'i çek.
Tamam mı?
Dostlarım ne diyorsa doğrudur. Ben fazla söze gerek yok.
Evi anlat mesela, kirası ne, ne yapıyorsunuz?
Ben öyle özel bilgilerimi vermek istemiyorum yayında herkese.
Söyleme söyleme.
Okul nasıl gidiyor?
Okul iyi gidiyor. Bir sıkıntı yok.
Ses görüntü canlı yayın YouTube'da yayınlanmaktadır, haberin olsun.
Biraz ayağa kalk, yaklaş şöyle.
Okuldaki dostlar.
Heh. Heh. Kamerayı düz tut ama.
Mehmet Ali Er kanalına abone olup yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Mesela bu hafta senin vize haftan mı?
Çekiliş yapsın.
Benim
Dur bir dakika.
Selim Anakon Selim çekiliş yapmış şu an.
Selim kardeşim kaç biz çekiliş yapalım ve senden makarna yemeye gelsinler.
Oğlum kameraman konuşmam. Al telefonu elinden.
Evet.
Afyon'dan.
Evet doğru.
o zaman olabilir. Aklıma yattı.
Her şeyi biz karşılayacağız.
Bütün platinler, sarışınlar hepsini bekleriz. <laughs>
O zaman nereden bir çekiliş, bir tane çekiliş yapalım, bir şey çekilişi.
Ben öyle bir şey demiyorum abi. Arkadaş Adanalı, bir Adanalı şalgamı
Şey yapman lazım.
O zaman
alırız.
O zaman şalgam şeyi.
hayır.
Evet.
Matematik özel ders.
Bir dakika.
Bir saat mi?
Bir saatlik.
Çok durun. Çok güzel bir şey geldi. Buyur kardeşim.
Abi 250 beğeni ve üzerine Adana'dan acılı şalgam getiriyorum. Acısız isteyene de acısız getiriyorum.
Kaç litre?
5 litre.
Heh, tekrar kaldığımız yerden.
Çekiliş yapıyoruz. 250 bin beğeni ve üzerine.
Değil lan.
<laughs>
<laughs>
Kes.
250 beğeni.
250 beğeni olsun.
Tamam. <laughs> 250 beğeni ve üzerine Adana'dan şalgam getiriyoruz 3 kişiye. Birinciye 15 litre, ikinciye 10 litre, üçüncüye 5 litre. Acılı isteyene acılı, acısız isteyene acısız bizden.
Bu acı yiyoruz filan esprisi o nereden
Ben de bir yerden
He.
geliyor?
çekiliş yapayım. Ne çekiliş yapayım ama şu an aklıma gelmedi.
Acı atıyorum abi. At diyor şöyle acı.
Çeksene mi?
<laughs>
O zaman Mehmet Fatih Özçelik'in dükkanından bir çekiliş mi?
Çeker misin? Bir daha o sözü alabilir miyiz?
Nasıl abi?
Ne sözü?
Acı atıyorum abi.
Acı atıyorum abi. Şöyle alıyor. Acı atıyorum abi diyor.
Gittin mi o adamın yanına hiç?
Gittim abi. Böyle acı atıyor.
Biz şeyin yanına da gittik.
Bardak versene şu dolapta.
Şeyde
Bu ölen adam o muydu ki?
Ne istiyorsun?
Ben getireceğim
Tostçu Mahmut.
Tostçu
He.
sana ne ya?
Mahmut değil mi?
He.
Biz şeyin yanına da gittik. Şey diyor, neydi lan o? Nerede o? Kim o diyor ya.
He, nerede o? Kim o diyor ya. Onun yanına da götürdüm.
Dönerime sıvı yağ katmıyorum diyor.
Bak bak bak.
Salih Usta gece dönercisi.
Şöyle ayran yapanı biliyor musunuz siz? Tıs ayrancı.
Onu bilmiyorum.
Yılan Osman, Yılan Osman.
Yılan Osman'ın zabıtalar paketlemiş.
Onu <laughs> yılan soktu ona.
Yok ya abi
Yok lan.
<laughs>
sen niye böylesin ya?
Yok yok.
Kupa var orada.
Kupalar size özeldir diye vermedim.
Abi.
İki tane ya.
Ice tea ver lan.
Yok lan, ver ver.
Yok ki.
Ver ver kardeşim, Adana sporlu kupadan ver.
Ah, benimki bak şey herhalde, kirli herhalde.
GS mi?
Ya
Adana Spor.
Yok Adana
benimki kirli.
Yeah.
Benimki kirli.
Güzel bir sigara yak ettik evet.
Bu Yılancı Osman'ın yanına mı gitsek Selim?
Nerede o?
O şey ayranın içine ne katıyor? Şey nane,
Öyle bir ayran olmaz bu arada ya.
Yok ya, her şeye koyuyor.
nane, kekik, soda moda her şey saçmalıyor adam ya.
He. Öyle patladı lan.
Optik niye gülüyor? Optiği çek Enes'im gülüyor deli gibi. Selim'in buzdolabının içi çok merak edildi. Nedense bilmiyorum.
En çok orası.
Takipçilerimiz merak ettiyse göstermek de bizden. Takipçilerimiz ne isterse onu her zaman yapmaya hazırız. Mehmet Ali Er kanalında takipçiler ne isterse biz onu yaparız her zaman.
Evet.
Bu da böyle bilinsin.
O zaman 100 abone özel senin dolaptan bir hediye mi? Takipçilere.
Yok abi, çekiliş yok abi.
Bir dakika çoksam
O zaman bir...
Ananı oğlum ne olmuş buraya?
1000 aboneye özel Selim'in dolabı balkondan aşağı atıyoruz.
Oğlum ne olmuş buralara? Optik.
100 aboneye özel Dinar'a geliyorum.
Yapacağın işi sikeyim senin.
Dinle dinle. Çok iyi bir çekiliş.
100 aboneye Dinar'a geliyorum.
Ben yapmadım ya.
Haftaya hemen Dinar'dayım.
Gerizekalı ketçabı sıkarken yapmışsın bak.
Yeter ki 100 abone olsun.
Arkadaşımızı kırmıyoruz.
Ben kırmızı sos dökmedim ki.
Dostumun dostu dostum olduğu için.
Eyvah.
Ne oldu?
Bak bir şuralara.
Eyvah! <laughs> Ne ettin oğlum?
İbo'yu bu şekilde kafede yan masada tutturuyor. <laughs>
Neyse yeter çekme yani. Mesleği bırakacağım az kaldı.
Abi siz bana karışmayın bak. Devam edin. Siz hiç ben çekmiyormuş gibi davranmanız lazım. Yapamıyorsunuz.
Bunları kesmem ha, ben şeffaf YouTuber'ım. Aynı şekilde atarım.
Üstümü hatta nasıl çıkacağız biz bu halde ya?
Selim dostum
Vereyim size bir tane.
Ben vallahi çok yakışıklıyım.
artık eşitlendik gibi artık. Artık tık kalmadı gibi bu şu anki bu yemekten sonra.
Değil mi? Ben bu yakışıklılığı konuşalım ya.
Yok. Konuşmayalım azar mazar ya.
Yalnız Selim'in verdiği kilonun farkında mısınız?
Vallahi ben çok farklı.
Ben de onu soracaktım.
Acayip.
Selim'e bir şey mi yapıyorsunuz burada diye.
Bir madde yok. Sadece kendi zayıflaman değil mi?
Madde yok kesinlikle.
Crack.
Kötü bir bağımlılığım yok.
Crack var mı crack?
Yok değil mi?
Hmm.
Met.
Selim'in zayıflamasında peçetelerin yardımı var mı?
Geçen bağımlılık sınavına girdim.
Babanın sınavına mı?
Bağımlılık dersi var.
He, ben de babanın sınavına girdim. Ne alakam var?
Bağımlılık sınavı var tamam mı?
Ha?
Crack bağımlılığı, kokain bağımlılığı.
Ya ben uzun içiyorum.
Evet var.
Kullanıyorum, kullanıyorum.
Ders çalışıyoruz tamam mı okulda? Ben anlatıyorum hepsini şu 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 diyor. İşte şu şöyle falan filan diyor. Ya sen bunu nereden biliyorsun ya falan diyor kızlar.
Kullanıyorum aşkım. Ben duyuyorum, duyuyorum.
Sapıklaşma ya.
Kameralara, kameraya duyuyorum.
Abi YouTube kanal sahibi. Olmak zorunda.
Bu kanal hepimizin dostlar, hepimizin.
Gözümden düştü. Büyüyünce?
Büyüyünce ben...
Büyüsün mü? Vallahi. Gel benim dolaptan bak.
Ya abi.
Enes'im tuvalette çekeceğiz gel.
Böyle bir şey abi.
Kötü olur lan o beyaz çıkmaz ki şimdi.
15 lira. Baksana.
Baksana. O kötü olur.
Mont giyeceğim mi üstüne?
Surata gerek yok.
Ha, sen bilirsin.
Montlar belli olmuyorsa iyi olur.
İstersen al bir şey gitti orada.
İyiymiş ya. Telif.
Dostlarım yedi yemeğine afiyet olsun. Kapımız her zaman açık dostlarımıza. Diğer dostlarımızdan da misafirliğe gelmek isteyeni bekleriz. Güzelce ağırlarız. Herkese çağrımdır burada.
Benim şey gitti, 1450 abi.
Selim kardeşim şu lafı demek istedi. Bir dakika baksana Selim kardeşim. Yakından çekme. Bir dakika, bir dakika. Çok önemli. Bir dakika, bir dakika. Şu anki gelen dostlarımın ağırlığı çoğu teraziyi bozar.
Bak niye şu anki bak.
Doğru. Doğru. Haklı. Yani gerçekten günün sözü olarak geçebilir kayıtlara.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya burada bari reklam yapma ya. Şurada bir şey konuşuyor. Hemen reklam, kanal reklamı yapıyor ya.
O zaman Adana'daki takipçilere ben de bir şey söylemek istiyorum.
Evet söyleyelim.
Adanalı takipçilerimiz bana ulaşırsanız eğer maç biletiniz benden. Adanaspor, Demirspor fark etmez. İkisinin bileti de benden.
Allah. Ne istesem ki şimdi? Selim, bu mekanın adı ne kardeşim?
Gua. Afyon Erenler Gua'dayız bugün arkadaşlar. Dostlarımız ziyaretimize gelmişti biliyorsunuz. Gua'ya kahve içmeye geldik.
Beni çek.
Hasbihal muhabbet, sohbet.
Arkadaşlar mekan çok değişik. Aşırı rolleniyorum şu an. Değişik bir mekan.
Bak Isparta'dan çıktı.
Şöyle mekan çek.
Nasıl farklı içecekler içiyor görüyorsun değil mi?
Özünü kaybetti.
Çok sadık bir insanım çek. Asla Amerikano'yu satmayacağım. Adım yine
Americano içiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Muhammed bu arada. Bir dakika. Gözükmüyor mu?
Buradaki bütün dostlarımın ağırlığı sizin terazinizi bozabilir.
Ya ne ala. Şu mekanda boğuldum arkadaşlar ya. Çek kardeşim, son bitiriş konuşması yapayım.
Şeyimiz abi, bozulmaz.
Arkadaşlar yüksek ihtimalle bu kahveleri içince Dinar'a gideriz seninle.
Evet, ayrılık vakti geldi.
Buradan görüşmek üzere.
Ayrılık vakti geldi arkadaşlar.
Kardeşim tanıştığıma memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Videomuzun sonuna geldik.
Eğer
Her zaman her zaman gelin, her zaman bekleriz. Dostumun dostu dostumdur.
İnşallah, inşallah. Dostumdur, evet, ben de aynı felsefeye katılıyorum.
Aynen öyle. Her zaman bekleriz.
Videomuzun sonuna geldik. Afyon vlogumuz da bu kadardı. Selim arkadaşımıza verdiği her şeyden teşekkür ederim.
evet.
Son bir şey söyleyeceğim.
Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Çek de ben bitireyim gari hadi.
Selim ve yeni arkadaşımın yanına geldiğim için kendimi mutlu hissediyorum.
Ben
Tamam gel.
Bu güzel günümüzde bizi izlediğiniz için size teşekkür ediyorum.
bir şey söylemek istiyorum. Koyun kurttan korkusuna 40 yıl yaşarmış da en sonunda çoban yermiş. Tamam.
Döndür bana.
Tamam.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.